Gözde yapısal bir sorun olmamasına rağmen bir gözün diğerine göre daha az görmesi durumudur. Yani göz aslında sağlıklıdır ama beyin o gözden gelen görüntüyü kullanmayı öğrenemez. Çocukluk çağında göz kayması yani şaşılık ya da iki göz arasında büyük numara farkı buna sebep olabilir. En sık çocukluk döneminde görme gelişimi devam ederken yani 0 ila 8 yaş arasında gelişir. Erken yani 0-8 yaş arasında tanı konulmazsa ilerleyen yaşlarda tedavi zorlaşır, hatta imkansızlaşır. Belirtileri şunlardır. Çocuğun bir gözünü kapatınca diğer gözle net görememesi, başını yana eğerek bakması, eğer iki gözle de tembellik varsa televizyona ya da cisimlere yaklaşarak bakması göz tembelliğinin belirtileridir. Eğer sorunun kaynağı göz bozukluğu yani kırma kusuru ise uygun gözlükler detaylı muayene ile verilmelidir. Sağlam gözü kapatarak tembel gözün çalıştırılması, kapama tedavisi ise görmeyi arttırabilecek bir başka tedavi yöntemidir. Erken teşhis çok önemlidir. Çocuklarda rutin göz muayenesi ihmal edilmemelidir.